Mini cüce koşinler. Dünyanın belki de en tatlı hayvan ırklarından birisi. Evet, yanlış duymadınız. Bu minik canlılar süs tavuğu olarak yetiştiriliyor ve aşırı evcil bir yapısı sebebiyle evlerde evcil hayvan olarak da beslenmekte. Tatlılıklarıyla, duruşlarıyla, samimiyetiyle insanları kendine büyülüyor. Cüce koşin deyip geçmeyin arkadaşlar. Bu koşin cinsi aşırı derecede uysal ve bunun herhangi bir emsali yoktur. Bunun mesela büyük boy olarak Brahmalar bilinse de yanlış bir bilgidir. Brahmalar aslında alakasız bir hayvandır. Yani cüce koşin ve Brahma birbirlerinden tamamen uzak hayvanlar. Koşinlerin büyük cinsleri de var. Yani bunun bir cüce hali, bunun kendi atası Çin'den çıkma ve kendisinin büyük cinsi de var. Ve çok dev hayvanlar. Yani devin cücesi de bu kadar oluyor. Koşin'in iki farklı ırkı mevcut. Ama Brahmalarla alakalısı da yok. Yanlış bir bilgi. Çünkü Brahma'yla birlikte olduğu düşünülüyor. Brahma'ya benzediği için aslında ama halbuki Brahma hiç yanından geçemez. Koşinlerin kısa bacakları ve paça tüyleri çok popüler olmalarındaki büyük etkilerden birisi. Prenses gibi duruyorlar. Böyle şeker gibi duruyorlar. O yüzden de insanlar çok seviyor. Yoğun ilgi gerektirdiği zaman aşırı derecede uysal ve sevecen hayvanlar olabiliyorlar. Sürü içerisinde aşırı derecede psikolojik olarak yer edinebilecek belki tek tavuk cinslerinden birisi olduğunu söyleyebilirim. Çünkü koşinler sürü psikolojisinde herhangi bir gagalama rütbesine ihtiyaç duymazlar ve çabucak boyun eğerler. Yani sürünüzde bir rütbeleşme varsa koşini sürüye karıştırdığınız zaman diğer sürü halkı tarafından çabuk kabul edilir. Çünkü bunlar boyun eğmede bir numaralar. Direkt geri çekilirler ve kendilerini bırakırlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane horoz bile birbirleri arasında aşırı derecede uysal ve rahat bir şekilde takılabiliyorlar. Cüce koşin dünyanın en tatlı hayvanlarından birisi. Yani bantam ırkı deyip de en güzel bantam ırklarından birisi bence koşinler. Bunların çok fazla renk çeşidi var. Renk cümbüşü çok fazla. Ben light'ını besliyorum kümesimde arkadaşlar. Ben çok seviyorum light'ının böyle tipini mipini. Tontik tontik toz toparak yürüyorlar. Böyle paçalarının küçüklüğü, büyüklüğü, ayaklarının kısalığı ve tavırlarıyla gelen ziyaretçilerimizi de gerçekten çok çok mutlu ediyorlar. Bu hayvanların en güzel özelliklerinden birisi de şu arkadaşlar. Benim de en sevdiğim özelliklerinden birisi bu hayvanların.
Soğuğa karşı çok dayanıklılar. Sıcağı da hiç sevmez bu hayvanlar. Bu arada onu da söyleyeyim. Sıcağı hiç sevmezler ama soğuğa karşı çok dayanıklı. Yani Erzurum'da durduğum için bence Erzurum'un en güzel hayvanlarından birisi diyebilirim. Erzurum için <laughs> koşin çok ideal. Erzurum'da olup da böyle bir hayvan beslemek isteyen varsa koşinleri öneririm. Çünkü gerçekten en ideali şimdilik koşin gibi duruyor arkadaşlar. Bakın kendilerini sevdiren yapıları da var. Gel bakayım sen benim, gel benim güzelim benim. He. Bak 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 hele bak. Bak hele bak. <laughs> Uçmayı da bilirsen. Sen uçmayı da biliyorsun ha? Ha? Bak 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 bak. Bak güzelime bak sen benim güzelime bir bak. Aynen. Koşinim benim. <laughs> Mini cüce süs tavuğu cinsi olarak arıyorsanız, güzel bir hayvan arıyorsanız ama bakın güzel bir şey arıyorsanız cüce koşinleri sizlere en içten dileklerimle öneriyorum arkadaşlar. Çünkü bu hayvanların yeri çok başka. Kesinlikle evinizde birer tane bundan olması lazım. Bak öbürünü de alacağım elime. Gel. Gel aslanım gel. Gel. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Bak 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 bak. Bak hele. <laughs> Ben senin canın yiyeyim, ben sizi yerim, gıtlarım. Ben sizi öper, kuplarım. Kakatınızı, acızı, boynunuzu yerem, dalağınızı yerem, yanaklarınızı gıtlarım. Öpeyim ben sizi. <laughs> Evet değerli kardeşlerim, cüce koşinler bu şekilde bir hayvan cinsi ve bu hayvanlardan hepinizin evinde olması gerek bence. Kümesinizde soğuğa karşı dayanıklı ve bir o kadar sevecen, uysal, sevebileceğiniz, köpek gibi gezdirebileceğiniz, evinizde bakabileceğiniz, balkonunuzda bakabileceğiniz, bahçenizde bakabileceğiniz bir hayvan cinsi. Bağışıklık sistemi gayet iyi. Soğuğa karşı aşırı derecede tolere olabildikleri için soğuk iklimlerde çok rahat beslenebilen, sıcak havaları çok sevmeyen ama sıcak havada da sıkıntı çıkartmayan bir tavuk cinsiyle sizlerleyim. Cüce koşinler. Cüce koşinlerin kuluçkalık yumurtası da yine hemen aşağıda bulunan kümesçim.com adresinde sizlerle arkadaşlar. Girip oradan cüce koşin kuluçkalık yumurtası alabilirsiniz. Ve şunu da unutmayın. Bunlar bir harika. Pamuk çekerler sizi. Pamuklayın benim. Pamuklayın benim. Aşağılarım benim. Güzellerim benim. <laughs> Ben bunları yerim. <laughs> Tamam, yerlerine bırakayım bunları böyle. Gezmeye devam etsin bunlar. Al. <laughs> Çok artist bir şey değil bunlar arkadaşlar. Ama çok seviyoruz. Bu hayvanları bir yıl evvel elimde getirmiştik. Çok şükür bugünlere getirdik, üretebildik. Horozumuz da çok, tavuğumuz da çok. Üretimi de aslında çok kolay. Ve bir sonraki videoların birinde de zibritlerden bahsedeceğim. Zibritlerde de çok şaşıracağınız süper bilgilerim var. Onlardan da bahsederim ilerleyen zamanlarda arkadaşlar. Merak ediyorsanız. Cüce koşin almak isteyen kardeşlerim için kümesim.com adresine hepinizi bekliyoruz. Umarım sizlerin de daha güzelleri sizlerin olur. Bu hayvanlar öyle basite alınacak hayvan cinsleri değil arkadaşlar. Umarım daha iyileri sizlerin olur diyelim. Ve yavaştan videomuzu bitirelim de.
Sürümde diğer süs ırkı olarak, cüce olarak biliyorsunuz zibritlerim var. Bir de biraz zibritten büyük olan Habeşlerim var. Ve daha da küçük olan Serama cinsi tavuklarımız var. Şimdi seramaları çok fazla karıştırmıyorum. Seramalar kendi halinde bir zaten tavuk cinsi. Onlar muhteşem hayvanlar. Yani dünyanın en küçük tavuk cinsi olmasına rağmen bir o kadar da üretken bir hayvan olduğu için sürümde yer veriyor ve onlara bakıyorum. Onlar şimdi arka kafeste, şurada. Şuradaki kafesteler. Onların yanına gitmiyoruz bugün. Habeşlere gelirsek Habeş yumurtası da var bu arada. Kümesçi.com adresinde birbirinden farklı Habeş kuluçkalık yumurtaları da alabilirsiniz. Aşağıda linki var arkadaşlar. Girip bakabilirsiniz. Canınızı yere. Habeşleri üretemedik çok fazla. Benim kendi bu sıplaş habeşlerimi üretemedim en azından. Ve ne maalesef bakalım yeni sezonda üretim yapabilecek miyim? Bir tavuk bir horoz kaldı elimde. Kalırsa benimdir, kalmazsa da Rabbimizin bir lütfudur deyip şükürler olsun der yolumuza devam ederiz. Sıkıntı yok. Ama sürümde cüce ırk bakacaksam, ileride büyük bir kafes sürü kümes bile yapsam, bir yer bile yapsam, büyük bir sürü bakacaksam arkadaşlar ben cüce koşin bakarım. Bakın cüce koşin olmazsa olmazlarımdan bir tanesi. Süs olsun. Yumurtasını boş verin. Sadece süs olsun çünkü benim gönlümü süslüyor. Süs olsun, öyle yerinde dursun, benim için yeterli. Şöyle gezinmeleri bile sürü içerisinde beni hoşnut ediyor. Zibriti biraz düşünürüm. Zibrit çok iyi bir hayvan ama beni böyle çok da tatmin eden bir hayvan ırkı değil. Yani gönlümü çok okşayamıyor. Bütün hayvanları çok severim ama böyle tam net bir şekilde enerjiyi alamıyorum. Niye? Çünkü çok ürkekler, aşırı derecede uzak duruyorlar, soğukkanlılar. O yüzden böyle tam bir net bir enerji hissedemiyorum ama cüce koşinlerde o enerjiyi net alabiliyorum. O yüzden ikinci tercihim o olurdu. Cüce koşinlerimizin <laughs> kafesi burada. Burada böyle bir kafes oluşturduk. Arkadan gelen 4-5 tane daha tavuk var. Ya bunlar tek başına değil arkadaşlar. Buradaki tavuklar daha 3 tane 4 tane tavuk var. Arkada 4-5 tane daha alttan gelen tavuk neslimiz var. Şu hayvan çok geniş durmuyor mu? Bayağı bir geniş duruyor. Şunlar zaten yeni feriklerimiz. Bu eski tavuğumuz muhtemelen. Çünkü yaşlı belli. Öbürleri yeni ferikler. Horozumuz yine aynı şekilde yenilerden arkadaşlar. Maşallah. <laughs> Burada takılıyorlar. Kışı burada atlatacaklar. Sabah güneş vuruyor. Akşama da keyifler yerinde. Gece de kendi aralarında bitişik durup yatıyorlar arkadaşlar. Zaten bu hayvanların üşüme olasılığı dediğim gibi çok düşük. Aşırı derecede tüylü oldukları için, bir de yere yakın yürüdükleri için bir yerden soğuk almıyor vücutları. Gayet iyiler. Ha şunu diyeceksiniz. Bir video paylaşmıştım. Sular donuyor ya arkadaşlar. Şimdi arkadaş tavuklar rüzgar vurmadığı sürece üşümez kolay kolay. Tabi sıcak olsa daha iyi olur ama o şu anki o potansiyelim yok. İmkanım yok. İmkanlar el vermiyor maalesef. Bu imkanlar doğrultusunda yapabildiklerim bunlar. Yıllardır zaten böyle benim kafeslerim. Gönül ister ki daha güzel olsun. Daha kapalı bir alanda cins bakalım. Karışık sürümüze de ayrı bir nokta yapalım. Yani Harikalar Diyarı'nda muhteşem projelerimiz var. Ancak arkadaş, değerli kardeşlerim, Başka videolarımda da söyledim. Benim küçük bir yatırımcıya <laughs> ihtiyacım var. Aşırı derecede bir maliyet tutuyor. O yüzden <laughs> yatırımcı varsa aranızda kabul ederim. <laughs> Canınızı yerim. Bir şöyle bir like atıp bir de yorum düşmeniz yeterli. O konuda da bana destek olabilirsiniz. Karşı tarafı komple böyle modern bir kümes haline getirmek istiyorum. Yani bütün bu çarpma depmeler kalkıp tamamen pirketle böyle betonla güzel bir şekilde örülüp çiftlik havası verilerek cins tavukları oraya taşıyıp böyle karışık sürümüz için de yine çok gösterişli güzel bir alan oluşturup oradan da karışık sürüyü böyle her sabah dışarı çıkartabileceğim bir ortam oluşturmak istiyorum. Yani buradaki gördüğünüz ta baştan beri bizimle olan bu kümesimizi tamamen ortadan kaldırmak istiyorum açıkçası. Ve kaldırarak da daha güzel bir ortama taşımak isterim. Çünkü artık ziyaretçilerimiz çok fazla. O yüzden bunun adına da projeler yapmak istiyorum Uzundere'mizde. Bu projelerde de çok tecrübeli değilim açıkçası. Proje nasıl yazılır, nasıl yapılır bilmiyorum ama bir şekilde sağlam bir desteğe ihtiyacım var. Çünkü burayı gerçekten muazzam bir hayvan müzesi haline getirmek istiyorum. Doğuda gerçekten bizim için önemli bir adım bu. Ayrıca derneği de yine kurduk. Süs Tavuğu Derneği kurdum biliyorsunuz. Erzurum Süs Tavukları ve Bahçe Hayvanları Derneği'ni ben Harikalar Diyarı olarak Turgut Canbaş kurmuş bulunmakta arkadaşlar. Her şey aktif. Sadece sitemizi kurup üye almaya başlayacağız çok yakında. Takipte kalın. Zaten duyurusunu da yaparım. Yeni yılda 2022 yılında da inşallah canlı yayınlarımıza yakında başlıyorum. Bayağıdır canlı yayın yapmıyorum. Artık yine konulu akşamları sizlerle güzel canlı yayınlar yapacağım. 1 saat belki 2 saat duruma göre değişkenlik gösterebilir. Diğer videolarda görüşürüz. Lütfen bizleri takip etmeyi unutmayın. Açıklama kısmında diğer kanalımızın linki de var. Oraya da bir uğrayın isterseniz. Bay bay.